אל תיגע בחיים שלך. אל תיגע.
Filistin topraklarını gasp eden İsrail yerleşimciler, Ramallah'ın doğusundaki Silvat beldesinde Filistinli çiftçilere saldırdı. Yabancı gönüllüler hasada destek olmak isterken İsrail güçlerinin korumasındaki yerleşimciler tarafından engellendi.
אל תיגע בי. אל תיגע בי בחיים שלך.
Filistin Kurtuluş Örgütü Toprak Savunması Komisyonu yetkilisi Abdullah Ebu Rahme, İsrail'in baskılarına rağmen Filistinli çiftçilerin zeytin bahçelerinden vazgeçmeyeceğini söyledi. Ebu Rahme, her gün artan saldırılar ve tarım alanlarının askeri bölge ilan edilmesiyle hasat döneminin bu yıl çok zor geçtiğini vurguladı. Filistin Tarım Bakanlığı bu yılın son yılların en verimsiz zeytin sezonu olduğunu açıkladı. Üretim normal sezonun %15'ini bile geçemedi. Buna rağmen Filistinli çiftçiler topraklarını korumak için zeytin ağaçlarının başında nöbet tutmaya devam ediyor.